Öldüm öldüm ha Udyr öldürdün beni kanka. Öldüm bro. Kovala maymun gibi kovala. Ne kadar salak bir çocuksun sen ya. Kanka ölüyorum lan galiba Furkan.
Troll ya bunlar. Trollüyorlar abi, sen bizle gel. Cidden troll.
Oğlum.
Azıcık zamanından ayır da öldün mü kaldın mı diye sorar sıra. Adımı kalbine yaz, beni unutma.
Lan şerefsiz Soraka. Lan ne? Ay yavaş. Aa, bu ne? O ne oğlum öyle? Öbürü nerede lan? Kaçma lan kaçma. Aa, Pentam. Pentamı verin lan.
Ne olur kes! Ne olur vur artık! Artık vur! Ne olur vur artık adamlara! Sen saldırı gücü taşıyıcısı değil misin? Bu nasıl bir oynayış? Kafayı yiyeceğim şimdi.
Ya Corki'yi keseceğine yardım etsene adama ya. Niye T P atmadı bizim çocuk? Daha yeni T P geldi. Naru E tuttur bir tane amına koyayım. Kanka görüşürüz. Bir daha yayınıma gelirsen ananı va- Bot lane ölmüş. Yani oyuncuların daha dikkatli olması yerine Riot her zaman daha kolay olmasını tercih ediyor oyunun. Ne oluyor oğlum? Ne? Çabuk burayı klip alın, oyunu bozdum.
Bir de grup olun.
Bak altı grabs'ımız var arkadaşlar.
Bay buradan.
altı grabs. Oynamak istiyorum ben burayı.
Oğlum ters crossmap oynasanıza crossmap.
Kuleye vuramıyoruz ki.
Bak gel kardeşim topa tıkla topluya vur kanka.
Evet tapa gelin dive atalım oğlum.
Ben bir de vuruyorum.
Gel adamlar bir tane alsın biz iki tane alalım. Adam toplayıp pushluyor bak free free.
Bak nasıl pushluyor bunu.
Yapalım mı bunu? Bir flash attı. Niye flash oldu? Yanlış mı geldim? Topa geliyorum. Dive atalım buna.
Gel gel, next wave'de pushlayacağım.
Topa dive.
Kingo yanlış.
Kingo ne istiyorsun hala? Ne istiyorsun amına koyayım ya? Ne istiyorsunuz la? <laughs> Allah Allah.
Yani.
Ben tank
Yani ne yapayım amına koyayım? Adam arkama geçiyor. Ne yapabilirim yani?
bak, bak,
Manyak mısınız ya?
V'ye döneceğiz, V'ye döneceğiz,
Allah Allah. Deli midir nedir?
Evet.
Ananı avradım.
Bana dash var, bana dash var. Bak bana, bak bana.
ee, Six attım, six attım.
Ultim sekiz saniye. sekiz saniye lazım. sekiz saniye lazım. beş.
Tuttum arkaya bayağı.
beş saniye lazım.
Yardım yardım T P'm troll.
Ya bok troll oğlum, kesin şunları.
Oo kanka o ne? Flash'ı var mı?
Var.
beş kişi ulti. İşte bu kadar. Penta.
Helal. Helal olsun.
Vallahi penta.
Let's
Shorts. Shorts.
Shorts.
Let's go.
İyi, nice.
Buraya gelecek adam var mı bizden?
Yok biz sivri kestik.
Da Bilmiyorum ya.
Oha belki.
Oğlum gelin lan.
Koşuyorum.
Aurora geldi, Aurora geldi. Çıkın oradan.
Bence bok.
Adam ağzıma boş yaptı. Tamam kanka öldü abi.
Okay.
Nice. Oh, ya.
geliyorum, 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 geliyorum.
Bak, Şakasız Lens fena taşıyacak bu oyunu.
Evet baksana nasıl oynuyor adam.
Aha, oha.
Neş burası.
Oğlum Lens'i bak.
Oğlum Lens narı diye bir gerçek varken nasıl kaybedebiliriz?
Burası Neş bu arada.
Neş yapın lan.
Ellerine sağlık.
Mid kuleyi alın, mid kuleyi alın, mid kuleyi alın. Aa geliyor, yardım
Kes, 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 keseriz, keseriz.
Jax.
Jax, Jax geldi. Geliyorum ben, bana doğru koşun.
Okey.
Bayağı iyisin.
Sok sok sok. Nice.
Neş.
Neş
yapalım mı?
Ee, Bami alma. Ay çıktım.
Swap mıydı bro?
Oo. Güzel attı ultiyi.
Bak, Osman vallahi iyi oynadı burayı.
İyi oynadı.
İlk kez bunu diyebilirim.
İyi oynadı.
Swap dediniz değil mi?
Dixon on flash.
Öldürün Helal helal mid.
Aşağıya atsam ölür müydüm ya? Grim adı Seraphine.
Giriyorum ben buna.
O adama plate vermeyin ya. Go Sante. Seraphine'in ultisi yok. Flash'ı da yok Seraphine'in. Topa mı gideyim? Niye sen?
Evet abi bana biri swap dedi, dinliyorum.
Zaya'ya bakın.
Oyna oyna oyna.
Ahri'ye bak.
Ay
Bir şey yapıyor.
Okey, orada Ahri, Ahri biraz şey yaptı.
Olan bize oldu
Malphite ultisini de yemedim şimdi.
Ya ben öyle yapacağım zannettim.
Ha, o kadar
Oy.
Oli'ye bakıyorum dedin ya, ben onu, onu bahsediyorum zaten.
Evet, evet.
Teşekkür ediyorum. Oo, etkileyici performans Ahri.
Ne oluyor Ahri ultisiyle ya? G G arkadaşlar. Bugünlük League of Legends serüvenimiz bu kadardı. Eğer aklınız varsa bu oyunun ranked'ını sakın oynamayın. Sakın ama sakın. İzleyin. Çok mutlusunuzdur. İzlerken. İçinizden oh orospu çocuğu nasıl acı çekiyor ama solo queue'da diyenler vardır. Haklılar. Yapacak bir şey yok. Bugünlük benden bu kadar.
Azıcık zamanından ayır da öldün mü kaldın mı diye sor.